Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neydi bu? Ee, yanlış soruyu bilirsen karışımı yersin.
Karışım içeriz.
Bak, ne kadar yanlış soru bilirse o kadar şeyi karıştıracağız.
İkimiz beş soru abine okurum şeyse sorularını.
Hadi ilk sen sor.
Başla. Bu soruyu bakma ya. Abinin gözü.
Aç gari şu kadını ya.
Oğlum kapatsana telefonu.
Ne soruları hatırlayayım.
Başlayayım.
Başla.
Amerika'nın yüz ölçümü. A dokuz milyon sekiz yüz otuz dört bin, B dokuz milyon sekiz yüz otuz beş bin, C dokuz milyon sekiz yüz otuz altı bin.
Neydi? Amerika'nın yüz ölçümü. Tekrar şıkları alalım.
A dokuz milyon sekiz yüz otuz dört bin, B dokuz milyon sekiz yüz otuz beş bin, C dokuz milyon sekiz yüz otuz altı bin.
Ben gene unuttum. Bir daha okusana. dokuz milyon neydi birinci?
sekiz dokuz milyon sekiz yüz otuz dört bin.
A.
Ya Allah!
Fuck.
Nasıl bildin?
Ne bileyim oğlum. Şans. Sıra bende.
İkinci soru. Ha tamam. Abi ama ya.
Dünyanın en büyük tavşanı kaç kilodur? A kırk. Bir dakika kafam karıştı. Dur, şık yazmadığım için. A kırk, B elli, C altmış.
Aa kırk. Kaç?
No no no. elli.
Abi nasıl bildin ama ya? Tamam.
Ha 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 ha.
Tamam soruyorum.
Birinciyi yedin.
Tamam. Türkiye'nin yüz ölçümü.
Gündüz kaçtı lan?
Sus lan.
Söyle atı.
Dur. A yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış üç, B yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki, C sekiz yüz yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış beş.
Eee. Unuttum ki ben. Büyük de göstersen onları. Neydi bir daha oku. yedi milyon bir şeydi.
Aa.
Büyük diğer soruları göster.
Abi gözüküyor ki.
Görünmez oldu. Bakmam ya, ver şunu Allah.
Aa.
Çek bir şeyini. yedi milyon sekiz yüz yedi yüz mü o? A.
Yanlış.
Hayır. Birer tane girdi ikimize de.
Gördü yavşak.
Dünyanın en uzun saçlı kadının saçı kaç kilodur?
Ee,
A otuz, B yirmi, A, B, C. Ne dedim ben? B, A otuz, B yirmi, kırk. D D.
C kırk.
Oğlum salaksın sen, yanlış.
Ama ama bir karı vardı.
Hayır, hayır. iki, iki, hadi iki. Sıra sende.
Ayıptır ya. Dünyanın en pahalı kalemi. bir milyon dokuz yüz otuz ne ben ne diyeyim? bir milyon dokuz yüz bin euro. B iki milyon yüz bin milyon euro. bin euro.
Ne?
bin euro.
Oğlum sen para okumayı mı bilmiyorsun ya? Bir daha oku şunu. Anla.
Euro muydu neydi o?
Euro.
Euro işte ne işte. Bak bir milyon
A bir milyon euro.
bir milyon dokuz yüz bin B bir iki milyon yüz bin C ise bin euro.
B.
Ha? Hayır ha. Ah, ah, ah.
İki mi oldu ikimizin de?
Evet. Ne tembellik.
Sıra bende. Üçüncü sorudayız değil mi? Dünyanın en uzun gölü kaç metrekaredir? A yirmi bin, B on bin, C otuz bin.
A.
Gerisi
Kaç? C değil mi?
on bin.
Nasıl on bir kaç? Van güldüğünüz gibi değil mi Allah'ın aşkına? Hadi ben sorayım.
Sor.
Almanya'nın yüz ölçümü.
Hep yüz ölçüm bu ne ya?
İkisi de aynı sorular.
Tamam hadi.
Almanya yüz ölçümü. üç yüz elli yedi bin üç yüz yetmiş yedi, üç yüz elli altı bin üç yüz seksen yedi, üç yüz elli yedi bin sekiz yüz, üç yüz seksen altı.
Anlamıyorum oğlum. A B'de demeyin ya.
Aa, neye bakıyor?
Son soru değil mi bu?
A, A, A. Bir soru. A
Bayağı okuyacı Tolga bayağı.
üç yüz elli yedi bin üç yüz yetmiş yedi kilometre.
A üç yüz elli yedi bin üç yüz yetmiş yedi metrekare.
Evet. B üç yüz elli altı bin üç yüz seksen yedi kilometre. C ise üç yüz elli yedi bin sekiz yüz, üç yüz seksen altı.
C.
Gördün değil mi? Tamam.
Görmedim vallahi görmedim. Şuradan bir şey görünüyor.
Tamam.
Kaç oldu senin?
İki.
iki oldu. Benim de iki.
Şimdi sen.
Dördüncü soru değil mi? Evet.
Dünyanın en uzun burnu <laughs> kaç santimdir?
<laughs> Ya abi.
B A yedi nokta beş santim, B sekiz nokta sekiz santim, C dokuz nokta bir santim.
Khontkar mı? dokuz nokta bir.
sekiz nokta sekiz.
Abi nasıl ama ya? Burun ölçüm ben.
üç oldu, üç oldu. Ha, ben ikiyim.
A ayıptır ya. Fransa'nın yüz ölçümü.
Aga yüz ölçümü ne ya? Hadi Allah.
Dur şöyle parmağımla diyeyim de. altı yüz kırk üç bin sekiz yüz bir kilometre. B beş yüz beş bin dokuz yüz doksan dokuz kilometre. C yedi yüz iki bin yedi yüz üç kilometre.
A neydi?
A altı yüz kırk üç bin sekiz yüz bir.
altı yüz kırk üç bin sekiz yüz bin A.
Hayır ya.
Doğru.
Ayıptır ya.
Hadi hadi son soru. Ha, bitti zaten.
Evet. Sen sorun kaldı bir tek.
Hmm. Dünyanın en büyük ayakkabısı kaç metredir? A bir dakika. A on metre, B beş nokta beş metre, C dört nokta dört metre.
dört nokta dört metre. Bu, bu kadar basit bir şık olamaz. Ne?
Ha! dört mü?
beş, sen beş demedin ki hiç.
beş nokta beş metre dedim. Kaydı çıkarırım bak.
Ha tamam. Koyarsın ekran.
Kaç oldu?
dörde iki.
dörde iki mi?
Ayıptır ya.
dörde iki mi?
Videoyu durdur.
Söyle vereceğin cezaları bana.
Ee, kahveyle pul biber.
Çok zekice. Bardaklarda su olacak arkadaşlar bu arada karışması için. Kahveyle pul biber. Ben tuz.
Tuz koyma ya.
Ya az koyacağım az.
Tamam.
Tuz, limon.
Ayıptır ya.
Aynı cezayı verebilir mi?
Aa, ben dedim vallahi aynı şey koyma.
Tuz, limon. Maydanoz var mı ki?
Yoksa.
Oğlum bu benim içecek oldu.
Aa.
Tuz, limon, sumak, nane.
Tamam.
Tuz, limon, sumak, nane. Tamam.
Geleceğiz birazdan. Başlar.
Aha.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cezalar hazırladık.
Arkadaşlar bütün önlemler alınmış, alınmıştır. Evde sakın denemeyin.
Ben şu cezaları göstereyim size kameradan.
Baba mama falan var.
Videonun altında olacak.
Bunu hatırladım. Geçen videoda hatırlayınız.
Bakın burada cezalarımız bak. Sumak, nane, tuz, limon, Tolga'nın elini, Tolga'nın cezaları. Şimdiden su içiyor salak. Burada siz varsınız arkadaşlar. Tamam, çektik.
Neyse alın çıksın alın.
<laughs> Başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar gene dikkat. Bütün önlemler alınmış. YouTuber olduk ya.
Benimki güzel olacak ya.
Bok.
Oğlum benim midem bulandı şimdi de.
İyi.
Aga.
Aga.
Çok iyi, çok çok güzel bir karışım. Şu tabakları bir çekeyim de şuraya. Sen.
İki üç kaşık içerim.
Bunun nane neden batmıyor?
Çünkü nanenin şeyi güçlü. Sen de öğretiyoruz burada.
Neyi güçlü? Hadi neyi güçlü?
E neydi neydi ona?
Ya şerbet, şerbet.
Basıncı. Belli bir şey değil tabii ki de.
Ağırlığı mı?
Evet.
Baksam bir tadına.
İlk sen iç.
Bak, oğlum bu sumakta bir şey var bak. Hava atıyor kaşığı. İyice karıştıralım. Şerbet ya.
Tat.
Salak kendininkini de atma.
Tadına bakacağım ben.
Aa sonra.
Bakmam lan tadını geberirim gene alır.
Çok güzel bak, çok güzel. İlk ben deneyeyim.
Tamam.
Kusmam ya. O kadar kötü değil.
Getireyim mi? Getireyim mi? Oha rengi pembe olmuş ya.
Oha smoke'tan. Smoke.
Görünümü güzel ama. Nasıl? Getireyim mi?
Oğlum acı kahve lan bu.
Ya abi olmaz ama ya. Aman aman.
İçeyim bir daha.
Onu ben korkuyorum ya. İçmesin. Hadi Allah.
Bir yudum. Al bir yudum iç ya, hemen kusmaya çalışma. İç iç iç. Nasıl? Çok mu kötü?
İyi lan.
İç bir yudum da. İç iç iç. Ben içtim bak Tolga. Ben içtim bak, bir daha içeceksin onu.
İndi bak ha tarhana.
Bir yudum daha al, bir yudum daha.
Tarhana tadı gel.
Zorlama kötüyse ya.
Çok da boş ver.
Ver bir ben bakayım cidden.
Tuz kötüleştirmiş. Hepsi çok iyi olmuş da.
Hadi hepini karıştıralım.
Renk. Bunun görünümü daha güzel olmuş bak. Pembe pembe.
Getir getir.
Pembe pembe.
Getir. Hadi sıkı iç. Hadi çık babamı kusalım.
Bunu vere vere içen on milyon.
Ay.
Bu karışımı içtirsek mi video, video çekelim millet için.
Bakalım bir tadına.
Boş ver.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Neden sesim değişti ya?
Evet.